Menstrual döngü, kadınlığın harika dünyası. Karmaşık ama bir o kadar da parlak bir dünyadır. Biz kadınlar yetenekleri ve süreçleri hem kusursuz hem de karmaşık olan inanılmaz şekilde vücut bulmuş varlıklarız. Toplumu iyileştirmek, dünyayı iyileştirmek ve çevremizdekileri beslemek için yaptığımız tüm inanılmaz şeylere ek olarak aynı zamanda hayat yaratma konusunda da mucizevi bir yeteneğe sahibiz. Aslında her ay vücudumuz menstrual döngümüzün 4 farklı evresinde meydana gelen hormonal dalgalanmalarla bu sürece hazırlanır. O ay hamile değilsek vücudumuz regl döneminde önceden hazırlanmış yumurtaya veda eder ve ardından süreci yeniden başlatırız. Menstrual döngü beyinde yer alan hipofiz bezinin LH ve FSH hormonlarının salgılanmasıyla başlayan bir süreçtir. Salgılanan bu hormonlarla birlikte menstrual dönem başlar ve birkaç evrede gerçekleşir. Menstruasyon döngüsü yumurtalıktaki veya uterustaki olaylara dayanarak iki faza ayrılır. Bu fazlar yumurtalık döngüsü ve uterus döngüsünden oluşur. Yumurtalık döngüsü, overiyel döngü, foliküler faz, yumurtlama ve luteal fazdan oluşur. Rahim döngüsü ise regli, proliferatif faz ve salgı fazına ayrılır. Tüm bu fazlarda hormon seviyeleri ve gerçekleşen olaylar birbirinden farklıdır. Foliküler faz, menstrual dönemin ilk aşamasıdır. Hipotalamus, folikül uyarıcı hormon olan FSH serbest bırakmak için hipofiz bezine bir sinyal gönderdiğinde başlıyor. Bu hormon yumurtalıklarınızı folikül adı verilen yaklaşık 5 ila 20 küçük kese üretmeye teşvik ediyor. Her folikül olgunlaşmamış bir yumurta içeriyor. Sadece en sağlıklı yumurta sonunda olgunlaşacaktır. Nadir durumlarda bir kadının iki yumurtası da olgunlaşabilir. Olgunlaşan folikül rahminizin astarını kalınlaştıran östrojen artışına neden oluyor. Bu bir embriyonun büyümesi için besin açısından zengin bir ortam yaratır. Bu faz yaklaşık 16 gün sürer. Döngünüze bağlı olarak 11 ila 27 gün arasında değişebilir. Ovülasyon dönemi. Foliküler faz sırasında yükselen östrojen seviyeleri hipofiz bezinizi LH salması için tetikliyor.
Yumurtlama sürecini başlatan şey budur. Yumurtlama, yumurtalığınızın olgun bir yumurta bıraktığı zamandır. Yumurta sperm tarafından döllenmek üzere fallop tüplerden uterusa yani rahme doğru ilerler. Yumurtlama aşaması menstrual döngünüz sırasında hamile kalabileceğiniz tek zamandır. 28 günlük bir döngünüz varsa yumurtlama yaklaşık 14. günde gerçekleşir. Menstrual döngünüzün tam ortasında yani. Yaklaşık 24 saat sürer. Bir gün sonra yumurta döllenmezse ölür veya çözülür. Östrojen ovülasyon evresinden hemen öncesinde zirve yapar, pik yapar ve kısa bir süre sonra da düşmeye başlar. Luteal faz. Bu fazda yumurtalığınızdaki, yani yumurtanın ayrıldığı yerdeki boş folikül, rahminizin astarına döllenmiş bir yumurta için hazırlanmalarını söyleyen hormonlar üretir. Başta progesteron ve bir miktar östrojen olmak üzere bazı hormonlar salgılanır. Hormonlarınızdaki artış uterus astarınızı kalınlaştırır ve döllenmiş bir yumurtanın yerleşmesi için hazır tutar. Hamile kalırsanız vücudunuz HCG üretecektir. Bu hamilelik testlerinin tespit edildiği hormondur. Corpus luteum dediğimiz yapının korunmasına yardımcı olur ve uterus astarını kalın tutar. HCG dediğimiz bu hormon. Hamile kalmazsanız corpus luteum dediğimiz bu yapı küçülür ve emilir. Bu reglinizin başlamasına neden olan östrojen ve progesteron seviyelerinin azalmasına yol açar. Rahim astarı regli döneminiz boyunca dökülecektir. Luteal faz 11 ila 17 gün sürmekte. Ortalama süresi ise 14 gündür.